Merhaba arkadaşlar. Bir kütüphane günü vlog yapıyoruz. Ben hazırım. Ama Elif Naz'ı bekliyorum. Ama Elif Naz çıkmıyor. Bugün ben bunları giyiyorum. Bir de yanıma sivitimi alacağım. Çantam da burada. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sabah kahvaltımıza çıktık. Paragraftan sonra her zaman kahvaltı yapıyoruz.
Evet. Çünkü yoksa paragraf
Başım şimdiden ağrıdı. <laughs> Şimdi McDonald's'a gidiyoruz çünkü hediye patates kızartmam çıktı benim.
Evet.
Bunun soğan halkası çıktı. <laughs> Şöyle pendiğime bir bakın. Belki seneye Pendik'te olmam.
Allah korusun kız.
İşte çekiyorum.
Bugün Velican üniversitede olduğu için bile yapmadım.
<laughs> Mutlu musun Velican olmadığı için?
Yani
Ben çok mutluyum.
çok mutluyum. Çok üzüldüm kanka.
<laughs> Sonunda Velican yok.
Ama Velican olmadığı için değil. Velican üniversitede, ben kütüphanede olduğum için çok üzüldüm onlara.
Biz de seneye oradayız.
O makine bir tıp.
<laughs> Arkadaşlar şimdi aldım.
Kanka benim soyadım soyu.
Arkadaşlar küçücük soğan halkasıyla patates paket yaptım. Arkadaşlar şimdi biz böyle bir kahvaltı yapmaya karar verdik.
170 lira.
Sus artık ya.
Bir kere Velo ile geldik, lahmacun yiyeceğiz.
Bak.
Özcan Deniz şarkısıyla paylaşacağız birbirimiz diye. Yedik lahmacunu, fotoğraf fotoğraf çekilmeyi unutmuşuz amına koyayım. Nasıl yediysek 10 dakika sürmedi.
Şimdi dil bilgisine başlıyorum. Arkadaşlar şimdi İrem geldi. Ve Elif Naz duruyor. Velican'ı giyiyor. Ben de buraya konumu yazdım. Şimdi testimi çözüyorum. Bu kadar. Hadi bay bay. Şimdi arkadaşlar İrem geldi. Zaten gördünüz. Şurada da şunlar var işte. Şöyle çekeyim şöyle.
Allah'ın cezaları.
<laughs> Elif Naz selam ver.
Onları.
Elif Naz çok mutlu. Bu kadardı.
Sen de selam ver.
Ne? Videomuza selam ver vereceğim.
Yeter artık amına koyayım ya.
Şimdi bedava şeylerimizi aldık.
Bunlar da izliyor.
Burada bir aşk. Saat 4. Eve gidiyoruz. <laughs>
Bugün erken gidiyoruz.
Evet.
Ben geldim ya, ondan erken gidiyoruz.
Çalışamadık.
Yo, Veli'nin suçu.
Evet. Hadi bay bay.